Merhabalar, Dönüşüm Atölyem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere örgü örenlerin bilmesi gereken birkaç püf noktadan bahsedeceğim. Birkaç dediğim bir model üzerinde çalışacağım şu anda. Benim elimde iki farklı tığım var. Biri 2.10 milim, biri ise 3 milimlik olmak üzere. İlk önce bu tığımla göstereceğim size. Öncelikle ben toplamda bir 20-25 tane zincir çekiyorum. 25 tane zincir çektim. 25 zincir çekmemin hiçbir manası yok. Sadece size daha iyi anlatabilmek için bu boyutlarda çektim. Genellikle bunu yelek örersiniz, beline kemer yaparsınız. Bu Cc yöntemi, yani ilmek kaydırma yöntemi. Halka yaparsınız, birleştirirsiniz. Sadece halka yapıp birleştirmek için, sıra sonlarını kapatmak için kullanılmadığını burada da size anlatmak istiyorum. Çok güzel yeleklerinize düz bir şekilde kemer yaparsınız. Şimdi arkadaşlar ilmek kaydırmayı birçoğunuz biliyor zaten. Şu şekilde ikinci şöyle kameramı odaklayayım. Bakın şuradan hemen başlıyorum. Şu şekilde çekiyorum. Bakın ilmek kaydırma budur zaten. Birçoğunuz biliyorsunuzdur örgü örenlerin. Bu şekilde hep devam ederiz. Hiçbir zorluğu yoktur. Ama sadece bunun hep biliriz ki sadece halka kapatmada, işte ilmek sonlarında kullanıyoruz ama aslında öyle değil. Çok güzel yeleklerimize kordon oluyor, yani kemer oluyor, kordon demek istediğim. Bandana yapabilirsiniz. Bir nevi tunus işine benziyor aslında ama değil tabii ki. Bakın şöyle rengim çok güzel, hoş bir renk. Lanos Alara söylediğim gibi ipimin markası, çok seviyorum. Lanos Alara'dan çok güzel motifler oluyor. Bebeklerde kullanıyorum ben genellikle amigurumi'de. Şimdi ben bu sırayı bu şekilde devam ettireceğim. Üst sıralarda ortaya çıkacak artık ne yapmak istediğimi. Genelde yelek alırız, belinde olur ya hani makine işi. Ama aslında bunu evde kendimiz de yaparız ördüğümüz yelekler için. Tabi dediğim gibi sadece yeleklerde değil. Çanta yaparsınız. Çantanın kolunu yaparsınız bu şekilde ve çok güzel durur. Şimdi böyle ben sıra sonuna kadar devam edeceğim. Sıra sonuma kadar geldim. Bir zincir çektim ve geri dönüyorum. İlmeğime batarken şuradan bu kısma batmıyorum. İkisine birden değil. Sadece tek dal alacağız arkadaşlar. Şunu şöyle göstereyim. Şöyle tutayım hatta, bakın. Şu kısmı alıyoruz. Ve tekrar ilmek kaydırma. Hep böyle.
Ben bunu iki farklı göstereceğim. Bir de size kalın tığıyla göstereceğim. Bakın, tek dal. Videomun sonunda birkaç örgü püf noktaları vereceğim sizlere. Sihirli halka yapmayı soran oluyorlar. Onu göstereceğim. Bunun adı da ilmek kaydırma arkadaşlar. Bakın. Şimdi tekrar bir üst sıraya geçtim. Bir zincir çektim. Bakın. Şu şekilde düz oluyor yani. Bunun bu şekilde ilerlediğini düşünün. Tekrar yine aynı ilmeğe batıyorum hep. Şöyle tutuyoruz. Şöyle. Bakın buradan bu şekilde. Ben bunu bu şekilde devam edeceğim. Birkaç sıra öreceğim. Daha iyi anlayacaksınız o zaman ne demek istediğimi. Ben söylediğim gibi birkaç sıra örüp geldim. Bakın şu şekilde sanki makine örgüsüymüş gibi duruyor. Yani bundan ben burada 25 tane zincir çektim. Siz bel ölçünüze göre bir zincir çekip o şekilde gidip gelirseniz bu şekil olur. İsterseniz benim gibi 25 zincir çekip diğer türlü uzunlamasını yapabilirsiniz. Sadece bel için kemer değil, bandana yapıp üzerine süsleyebilirsiniz. Bunu ben birkaç sıra daha tamamlayıp fiyonk yapabilirim. Çünkü sert duruyor arkadaşlar. Yani yapısı bozulacak bir bünyede değil şu anda. Sert bir yapıya sahip. Düşünsenize fiyonk yapsak, burasını gerdirsek gerçekten kalıp gibi örgü. Bu şekilde ben bir de size videonun başında bahsettiğim gibi sihirli halka nasıl yapılır? Ondan bahsetmek istiyorum. Böyle birkaç detay vermek istiyorum size örgüyle ilgili. Hani örgü öğrenenlerin bunları bilmesi gerekli diye düşünüyorum. Tığımı, ipimi parmağıma doladım.
Bakın. Şöyle uzun bırakayım daha iyi anlarsınız. Bu ip iki parmağımın, üçüncüyü karıştırmam. İki parmağımın önünde arkaya doğru bir sıra gitti. Bakın. Öne geldi. 2, bir kere daha. Yani bu ip üçüncüde önde kalacak. 3 tane yan yana bu şekilde şerit. Tığımım tam parmağımın arasından bakın. Şöyle göstereyim. Orta kısma taktım. Buradan bu ipi alacağım. İki tanesinden takıp bunu buradan çektim. Bakın. Hemen zincir atıyorum. Çok basit. Tekrar göstermek isterim. Önce iki parmağımın önünden arkadan bir kere, bir kere daha arkaya gidip öne geliyor. Buradan parmağımla tutuyorum bu ipim gevşemesin diye. Aradan tığımı takıp şu şekilde çıkartıyorum. Bakın hemen sıkılaştırmak için zincir attım. İşte içine sık iğne yapabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane ben sık iğne yaptım. Şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle. Şimdi ne yapıyoruz? Dikkat edin. Şu boşta olan ipimi ufak bir şekilde çekiyorum. Çok hızlı değil bakın. Ufak bir şekilde çektiğim zaman şu ip, bu ip içine doğru girdi. Giren kısımdan değil, tam tersi. Örgümün uç kısmından buradan bu tarafa doğru çekiyorum. Bakın diğeri giriyor içine. Dikkat edin. Kuyruk kısmından değil, baş kısmından çektim. Daha sonra bu ipi hop çektim ve sihirli halkam kapandı. Çok basit. Biraz önce gösterdiğim Cc yani ilmek kaydırmayı tekrar burada yine kullanıyoruz. Genelde zaten burada kullanılır. Hani daha fazla bilen yoktur onu, neler yapılacağını. Ben size tek bir örnekle göstermiş oldum. Bakın burası biraz sık olduğu için tığım zor giriyor. Hatta <laughs> girmiyor. Şöyle taktım. İpimi alıp çıkartıyorum. Kapatıyorum halkamı. Amigurumi yaparken böyle değil tabii ki de devam ediyoruz. İlmek kaydırma yapmıyoruz. Sihirli halkayı bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Tekrardan diğer modelimi yine göstermek istiyorum. Bu şekilde ben size artık böyle ufak ufak örgülerden püf noktalar vereceğim. Bir sonrakinde şiş örgüsüyle ilgili birkaç detay vermek istiyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.